Zekan ne seviyede olduğunu merak ediyor musun? Rahat ol, şimdi öğreneceğiz. Bu videoda sana tam on mantık sorusu soracağım. Her biri bir öncekinden daha zor olacak. Her doğru cevabın seni zirveye bir adım daha yaklaştıracak. Ama şuna çok dikkat etmelisin. Bütün sorular seni şaşırtmak için hazırlandı. Hazırsan hadi mantık savaşına başlayalım. İlk sorumuz geliyor. Çok basit ve süremiz on saniye. Bir çiftlikte on tavuk var. Her biri iki ayaklı olduğuna göre çiftlikte toplam kaç tavuk ayağı vardır? Bir yarışta ikinciyi geçersen kaçıncı olursun? Süremiz on saniye. Bir çarpı işareti düşünün. Bu işarete bir çizgi daha eklersen oradan kaç tane üçgen çıkar? Süremiz on saniye. Bir odada üç ampul ve üç anahtar var. Anahtarlar dışarıda. Odaya yalnızca bir kez girebiliyorsun. Hangi anahtar hangi ampule ait olduğunu nasıl anlarsınız? Süremiz on saniye. Bir babanın dört oğlu var. Her oğlunun bir kız kardeşi var. Baba kaç çocuk sahibidir? Süremiz on saniye. Bir ağaçta on kuş vardı. Avcı bir tanesini vurdu. Ağaçta kaç kuş kaldı? Süremiz on saniye. Saat üçü çeyrek geçiyor. Akrep ile yelkovan arasındaki açı kaç derecedir? Süremiz on saniye. Sadece yirmi sekiz günü olan kaç ayımız vardır? Süremiz on saniye.
Dokuzuncu soruyu bilenin yorumunu gerçekten başa tutturacağım. Çok yani çok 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 ince bir detay var orada. Soruyu hemen soruyorum. Bir baba ve oğlu trafik kazası geçirir. Baba ölür, oğlan hastaneye kaldırılır. Doktor onu görünce bu benim oğlum der. Bu olay nasıl olur? Süremiz on saniye. Bravo, dokuz soruyu tamamladın. Şimdi sıra geldi zeka seviyeni öğrenmeye. Buyurun, skor tablosu önünüzde.
Videoyu buraya kadar izleyip vakit harcadığınız için teşekkür ederim. Siz değerli mantık savaşçılarının desteğiyle büyümek için lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.